Hoş geldiniz futbol severler. Evet, bugün sizlerle beraber çevrim dışı futbol oyunu oynuyoruz. Yani neyse siz siktir edin. Ya siz boş verin işte, çevrim dışı futbol kardeşim. Video çektikten sonra altına koyarım oyunun ismini, oradan oynarsınız. Yalnız oyun çok iyi güncelleme geldi. Şu anda görüyorsunuz. Oyun o kadar güzel ki gelişen bayağı bir sürü şey var. Ana yüz değişti ama oyun değişmedi. Neyse işte oyuna böyle bir şeyler eklediler falan filan. Fakat bugün biz kariyer modu yapmayacağız. Evet. Eğer kariyer modu istiyorsanız 5000 like atıp bize destek olabilirsiniz. Wow. Bugün abi normal bir şeyler yapacağız. Yalnız ben bugün bu öcü alırım aga. Böyle değil, bir dakika. Dostluk de. Yalnız ben bu öcü alırım aga. Az videodayken bu öcü almak gerek. Bir dakika. Kulüp. Biz böyle olalım. Bu öcü bir almak gerek arkadaşlar, değil mi? Senegal. Aynen kardeşim. Şu öcü bir alalım beyler. Oğlum. Hadi tamam. Neresiydi lan? Neresi? Brezilya kanka. Aynen. Heh. Şöyle Almanya seçtik. Hazır videodayken öcü bir alalım diyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Şu 8-0'ın intikamını bir alalım. Kırmızı siyah olsun ya, böyle daha hoş renk. Sahada daha iyi renk gözüküyor. Evet hocam, takımın amblemi, evet. Takımın amblemini görebiliyorsunuz. Yani gerçek ambleye domaltı, şaka yapıyorum. Neyse ben şöyle şey yapayım. Kadro gördüğünüz gibi bu ne oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Gerson. Ya kardeşim ya. Onana var. <laughs> Onana'yı bir çıkarmamız gerek. Serluçan. Bu arada evet, bu potansiyel aşağı bakıyor biliyorum. Ama mesela yedeklerdeki oyuncuyu oyuna sokarsanız, o oyuncuyla maç atarsanız oyuncu yükselmeye başlıyor. Onu da söyleyeyim. Öyle bir taktiğim var benim. Mesela ben şimdi buraya Omar Colley'i koydum ya, Necip Uysal'ın yerine. Şimdi ben buna maç attığım zaman birkaç tane bu Omar Colley artık yükselmeye başlıyor potansiyeli. Mesela Mert Günok.
Günok ne? Tövbe tövbe. Siz son harfleri okumayın arkadaşlar. Ben şimdi sizin için bir düzelteyim. Bekleyin bir dakika. Evet, 2 dakika düzelttik. Gördüğünüz gibi Mert Günok düzelttik. Şöyle bakalım, CF'ye Abubakar var. Abubakar sen bir git ya. Şaka yapıyorum. Şöyle Eric Bailly'yi koyalım aga. Eric Bailly. Onun Tayyip Talha sonuç var. Şimdi Tayyip Talha sonucu koyarsak eğer Fransa'ya düşecek. Neyse, ikinci yarı o zaman Tayyip Talha'ya sokarız. Oyun böyle hocam. Karşı tarafa bakalım. Karşı tarafta kim var? Bakmaz olaydım. Kalede Manuel Neuer, Mazraoui, Upamecano, Jake neyse. Davies, Goretzka, Kimmich, Coman, Leroy Sané, Müller, Kane. Yedeklere bakıyoruz. De Ligt, Musiala, Guerreiro, Gnabry, Choupo-Moting, Laimer, Ulreich, Tel. Tabii bir normalde unuttum. Pavlovic, Perez. Bilmiyorum. Kazanabilecek miyiz ki? Çok zor görünüyor karşı taraf. Bir de unutmadan önce videonun önce maç düzeyini zorluk yaptım. Yani imkansız yaptım. Bak kökledim sonuna kadar. Normalde botu acemi yapar ya, şaka yapıyorum. Botu yükselttim. Adam oluyor yani, siz boş verin. Bakıyoruz kadroya. Kalede Mert Günok, Almarte, Koli, Bailey, Rozier falan filan. Karşı tarafta Manuel Neuer, Davies, Upamecano, Kimmich, Müller. Böyle hocam kadrolar. Evet, Bismillah diyoruz. Bir dakika. Şöyle kendimi şuraya alayım. Skoru görün. Bu arada oyunu daha şimdi güncelledim. Güncellemeyle beraber oynuyorum ve neden şu sıkıntı var? Neden normal oynarken bu oyun kasmıyor ama video çekerken kasıyor, anlayamıyorum. Bir dakika. Sizin için ayarları biraz bir tık bir kısaltacağım. Maç. Oğlum şey yok mu ya? Neydi o? Hadi ya. Grafik ayarları neden yok hocam? Grafik ayarları yok ya. Oyun baya bir kasıyor. Chamberlain vurdu. Manuel Neuer. Abi Manuel hayır. Niye defans boş? Bailey ne yapıyorsunuz oğlum siz? Kane geliyor. Kane vurdu. Oğlum ya.
Abi olamaz böyle ya. Olamaz böyle ya. Şimdi diyeceksiniz ki oyunun botundan niye gol yiyorsun? Oğlum ben botu hardcore yaptım kardeşim, tamam mı? Botu öyle bir yükselttim ki ayarlardan. Aya buradan gösteriliyor mu? Bir bakabilir miyiz? Bir bakabilir miyiz hocam? Bir kanıt olarak bir gösterelim şimdi. Şeyden gol yiyoruz diye şey yapmasınlar. Ön yargılı davranmasınlar diyeceğim de. Onu galiba ana menüden bakıyorduk ya. Aynen. Ana menüden bakıyorduk ona ve oyun niye kasıyor abi video çekerken? Rozier en azından çok fazla kasmıyor. Ante Rebic kafayı vurdu, dışarı çıktı. Bir dakika hocam dur ya. Ekran çözünürlüğü bir tık, bir dakika. Heh. Bir tık indirdim aga. Belki bir yarar dokunur. O da yarar dokunmadı. Yapacak bir şey yok. Oğlum oyun çok kasıyor. Hayırdır? Bu A harfli kim aga? Ante Rebic! Ante Rebic! Oğlum adamların defansı çok iyi ya. Kim bilir belki adam De Ligt'ı koydu şeye, kadroya. Aslında De Ligt yedekleriydi. Bot kadro kuramaz aslında da. Gezal! Hay. Tayyip Talha Sanuç. Alex Oxlade-Chamberlain. Atacağım pasım ben. Eric Bailly Kane. Leroy Sané. Eric Bailly resmen herkese dalıyor abi hocam. Bırakmıyor. Alıyor veriyor, her şeyi yapıyor. Eric Bailly top kesti. Aboubakar. Gez. Ya oğlum şu oyun çok kasıyor. Bilmiyorum kasarken siz görebiliyor musunuz? Omar Colley! Ya kaleci ne yapıyor? Mert Günok. Ya Mert ne yapıyorsun Mert? Mert galiba Bayern'den bir gol yiyince mental sağlıkları biraz oynaşmış. Bayern gol atınca. Bayern bak Bayern. Şimdi Bayern'i söyleyemedim. Şimdi Bayern diye falan anlarsınız. Ya oğlum hep sağdan geliyoruz. Ya Rozier. Abi Rozier çok kötü driblingde çıkıyor ya. Adam çok çabuk top kaptırıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Eric Bailly nerede? Heh. Eric Bailly! Daniel Amartey. Senin ben atacağım pası. Hayır. Eric Bailly. Lan neredesiniz Bailly? Ya.
Yok böyle bir şey ya. Bak hala bana geliyorlar. Kafamda resmen 8-0 canlanıyor. Yani utanma hani maç devam etse hala atmaya devam edecekler. Abi gel abi. Abi dönüşü yok bunun ya. Vallahi dönüşü yok bunun ya. Aha Gezal. Vur hocam. Abi kalede Neuer var ya. Kalede Neuer var ya. Ya biz bir öcü. Amartey top kes. Ya oğlum niye böyle yapıyorsunuz ya? Görüyorsunuz değil mi? Tam masalar 8-0 yapacaklar maçı. Eric Bailly kesersin onu. Hadi güzel. Rebic. Gezal hadi Gezal. Hadi Gezal senden bir ümidimiz var. Vur abi. Ya. Ya yok öyle bir şey ya. Ya böyle bir şey yok ya. Açığa vursak dara kapatır mı kaleci? Öyle bir şans denersen belki olabilir. Olabilir. Denemek de istemiyorum şimdi. Aha offside. Ananı şimdi. Abi onu tutarsın ya. Tut ya. Abubakar. Bu takımdaki hiç kimseyi top tutamıyor bu arada söyleyeyim. En sonunda ben kayacağım. Ya sarı kart ya kırmızı kart diyecek ya. Hadi. Bailey. Ha, bunu da yani oğlum Mert Günok ne yapmaya çalışıyor ya? Mert Günok sen ne yapmaya çalışıyorsun abicim ya? Sen neler yapmaya çalışıyorsun ya? Bak çocuk bir hata yapmış olabilir. O niye böyle oldu ha?
Oyun da kasıyor zaten, kafayı yersin. Hadi lan, mükemmel görmüştüm be. Oğlum tut ya. Tut be kanka ya. Oğlum Eric Bailly nerede? Alo. Ha gol yedik. Yok kanka ya. Benim ona şeyim kalmadı. Bu ne lan? Maskeyi kim giyiyorsa oğlum Rashica geldi. Hayırdır? Rashica geldi oğlum, ne iş? Ya Kane vallahi yeter ya Mert, sen de bir şey yap. Ya oğlum Mert kanka rakibin üzerine yürüyor sadece, bak koşmuyor bile. Adamın yaptığı gol sevincine bak. Görüyor musun? Yok böyle bir şey ya. Ulan öylesine bir video çekelim dedik. Tadımız tuzumuz kalmadı. Yine 8-0, yine 8-0. Ya yeter ya, bir kere de yenem oğlum. Abi kay direkt ver. Bitir artık, bitir bitir. Alo. Oğlum Mert Günok Neuer'in yanında küçük. <laughs> Hadi ya Rashica. Omar Colley. Rashica. Aha Onana. Hadi ya hocam. Ya oğlum kaç sıfır? 8-0. <laughs> Ya. Ya Allah belanızı versin sizin ya. Her yerde geliyorlar. Her yerde bak. Coman'dan sonra bütün golleri Kane atmış abi. Yani Müller de var da. Ama yok böyle bir şey ya. <laughs> Neyse. Evet. Çok tadımız tuzumuz kalmadı sanırsam. Keşke değiştirseydim şeyi. Maçı. Başka bir şey yapaydık. Oğlum bu ne lan? Niye sağ tarafta Inter Miami var? Bu ne oğlum? Oğlum bak. Bana gay takımı eğer bu oyunun kariyer modunu istiyorsanız eğer, hatta şurada hazırda tut.
<laughs> Vallahi vallahi iş yap bak. Onu ben yapmadım. Oyun oraya otomatik koydu. Tamam kardeşim. Inter Miami seviyorum. Messi'ciyim. Heh. Messi'ciyim ama neyse. Hatta ben size buraya bir hazırda tutayım aga. Türk Ligi. Lan. Bir şey diyeceğim. Bu oyunda güncelleme gelmeden önce Galatasaray 4 yıldızdı. Pardon, ne 4 yıldız? 5 yıldızdı. Trabzonspor 4 yıldız. Fenerbahçe'de 4,5 yıldız. Beşiktaş'ta 4 yıldızdı. Çok iyi hatırlıyorum bak. Aklımdan çıkmadı. Ve o zamanlar daha iyiydi yani. Yaz tatilindeki futbol sezonu çok iyiydi. 2023 sezonu diyorum işte. 2023 yaz sezonu işte, anlayın am. Hatta bu oyunda transfer de şöyle görüyorsunuz. Hatta bu oyunda transfer de yapabiliyorsunuz. Oha oğlum, Sergio Ramos ya. Sergio Ramos neden şeyli? Uruguay. Uruguay mı lan? Uruguay'lı. Niye abi? <laughs> Bu oyunda kariyer modu yapabiliriz. İsterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Konuşamadım. Şöyle yapalım. Heh. İsterseniz bu kadrodaki herhangi bir oyuncuyu mesela şu oyuncuyu mesela işte 60'lık herhangi bir oyuncuya kendi adımı yazacağım yani şu oyuncuların yerine. Mesela kendimizi yükselişe geçebiliriz. Evet. Bilmiyorum, oyunda öyle overall arttırma olayı var mı? Overall artma olayı var mı? Konuşamadım yine. Overall artma olayı varsa eğer bu oyunda yaparız. Bir yoksa eğer normal takım şeyi yaparız işte. İşte Beşiktaş'ın şampiyonluk şeyi. Sezon falan filan işte, anlarsınız ya. Eğer oyunda öyle bir şey varsa bakacağım videodan sonra. Eğer overall yükseltme olayı varsa kesinlikle yapacağım. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Tatlar evet kaçtı biraz. Evet. Tatlar kaçtı. Videoyu beğendiyseniz, hatta videoyu beğendiyseniz değil aga. Eğer kariyer modu istiyorsanız bu oyunda şey yapabiliriz. 5000 like gelirse kariyer modu arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız. Performans krem. Vincent performans. Neyse işte çok yılmıyorum. Eğer kariyer modu istiyorsanız yaparız aga, sıkıntı yok. Yalnız video bir 5000 like gelsin. 5000 like'da direkt Ya da 5000 like olmasın. Nasıl olsa bizi çok az izleyen var. 1000 lan. 1000 lan. 1000 mi olsun, 5000 mi olsun? Şöyle bir şey yapalım mı? Mesela hadi bir şeyler yapalım. Eğer 1000 gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Mesela en düşük milli takımı alacağım. En düşük milli takım vs en yüksek milli takım yapma gibi bir şeylerim var. Tabii bu diğer videonun konusu. Eğer <laughs> aklımda öyle bir şeyler var. Aslında ben onu başka videoda kullanacaktım ama eğer 1000 like gelirse en düşük milli takım vs en yüksek milli takım yapacağız. 5000 like gelirse eğer Beşiktaş kariyer modu. Tabii Galatasaray arkadaşlarıma Galatasaray yaparım. Fenerbahçe arkadaşlarıma Fenerbahçe yaparım. Eğer bir kişinin mesela yorumu daha fazla like alırsa onu da yapabiliriz. Mesela birisi Galatasaray dedi. O attığı yani Galatasaray yorumu çok fazla like alırsa Galatasaray yaparım. Fenerbahçe yaparım. Beşiktaş yaparım. 4 büyük, hatta Trabzonspor da olur. Bu gibi kariyerler yapabiliriz veya milli maçlar yapabiliriz. Böyle abi. Böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Diğer videolarda görüşürüz. Konuşamadım. Ben yine konuşamadım ya.